Bir ek video yapalım. O yağmur bitti. İki saniye yağmur yağdı, sümüklü böcek kaynıyor. Şimdi ne olacak be? Hı? Görüntüm Twitter'de. Google Map'taki yetmez. Adres ararken. Şimdi ne olacak? Tanınmış mı olacağız? Bıçaklılar mı gelecek? Veya tabancalılar? Tehdit ettikleri gibi kafama mı sıkacaklar? Kemiklerimi kırıp ağzıma mı verecekler? Ağaca mı asacaklar? Delik deşik mi edecekler? Bıçakla kesecekler mi? Eğer öyle bir şey olursa onun emrini veren bellidir. Biz kapalı tutuyoruz, evde değiliz biz. Evde yokuz. Bu olaylarla alakamız yok. Ee, kucağımızda bok dolu leğeni kanserinin penceresinin dibine dayamadık. Sen hayal gördün. Şizofren. Hayır, videoda.